Arkadaşlar herkese merhaba. Biz bugün Cansın'la ne yapacağız biliyor musunuz? Ne yapacağız Cansın?
Bebe kafesin kafesine koyacağız.
Evet, bebi kuşun kafesini kuracağız arkadaşlar. Bakın bizim
Çünkü bebe kuşuna yer yok ya.
Evet, bebi kuşun ayağını hasta olmuş biraz. Annesi babası da bebi kuşu evden kovuyorlar sürekli. Rahatsız ediyorlar. Bu anne baba ve yavrunun beslendiği, büyüdüğü yer. Yavru kuşumuzu da bugün dışarı çıkardık biz.
Baba peki burası da kapısı mı?
Ne olmuş Cansın?
Burası da kapısı mı?
Evet, orası kapısı da olabilir. Oradan yem de gelebiliyor. Arkadaşlar bakın burada bizim kuşlarımızın yuvası var. Şöyle açayım. İçeridelerdir muhtemelen. Çünkü burada şu anda bakın yumurtaları var. Hemen göstereyim size yumurtalarını.
Baba ben de bakayım. Baba ben de bakayım.
Kuşlar neredesiniz? Bakın çıktı bir tanesi.
Baba peki
Bunun biri anne, biri de baba. Bakın biri anne, biri baba.
yumurtalayı.
Bu da yavrusu. Biz bugün yavruyu dışarıya çıkardık ki bu kafesi getirdiğimizde kuş kafese girsin diye.
Baba şuraya yat bir yumurtaları orada mı?
Evet, gel bak babacığım. Evet, gel bak bir tanem. Arkadaşlar yumurtanın üstüne oturmadıkları için yavru çıkmıyor ama
Yumurtaları orada mı? Baba bir at yumurtaları orada mı?
sürekli yumurta. Gel babacığım sen de bak, gel bir tane. Gel buradalar bak. Yumurta.
Yumurtaları mı?
Evet babacığım.
Küçük küçük mü büyük büyük mü?
Küçük küçük. Şimdi biz Cansın'la bu kafesi kuracağız değil mi Cansın? Bakın ayaklı askılıklı kafes.
Evet.
Cansın bana yardım edecek.
Bak peki bu kafesin neyi?
Efendim?
Bu kafesin neyi?
İşte o kafesin suluğu babacığım. Şuradan ayaklığın parçalarını hemen alalım.
Su tutma şeyi.
Evet.
Bak peki bunlar ne? Onun.
Onlar da ayaklığın parçaları Cansın. Bak şimdi onları buraya takacağız. Beraber sen de bana yardım edeceksin.
Baba.
Efendim Cansın.
Bak şimdi bana.
Bakıyorum şimdi sana. Hı. Bakın bu böyle olacak. Oo, halter mi yaptın onu Cansın? <laughs> Gel bakalım. Heh, bu da buradan geçecek galiba.
Ben bunu takayım mı senin için?
Evet, bana verir misin onları? Ben bir takayım. Hadi ver bana, ver hemen.
Takıyorum ben. Baba bunlar böyle mi?
Böyle bak, böyle ver bana. Bak Cansın. Bunlar böyle geçecek. Bak böyle Cansın. Bak bana. Bak bak bak, görüyor musun? Bu bir ayağı, ver hemen diğerinde bana.
Baba bak bunu baston yaptı.
<laughs> Sen dede mi oldun ya? Dede bastonu gibi.
Anne bak.
İkinci ayağı da taktık. Üçüncü ayağı baston yaptı Cansın.
Anne bak.
Cansın ver bakalım. Bu bastonu da takalım. Ver bakalım.
Bastonlarını ona koyuyorlar.
Evet, kuşun Kuşun kafesinin ayaklığı bunlar arkadaşlar. Kuşa ayaklıklı kafes aldık ki diğer kafesin yanına rahatça konabilsinler diye. Şöyle ayaklığımızı hemen kurduk.
Baba hadi buradan yavru kuşu koy.
Hı. Evet, yavru kuş kendi gelip girecek Cansın, biliyor musun?
Bu onun kapağını atayım.
Hı. Kapağını aç tabii, evet.
Baba buradan yavru kuş mu geliyor?
Gel. Hı, oradan yavru kuş girecek. Yani girmek isterse girecek.
Peki buradan hangi kuş geliyor?
Hı. Oradan da gene yavru kuş girecek. O kafes sadece yavru kuşun kafesi Cansın, biliyor musun? O kafes sadece yavru kuş için.
Annesi babası gelmedi kafesine.
Evet, annesi babası gelmeyecek. Biz sadece yavru kuş için bu kafesi aldık. Çünkü annesi babası yavru kuşa zarar veriyorlar Cansın, biliyor musun?
Ama annesi babası sıkılırsa o da.
Heh. Asıl yavru kuş sıkılır. Annesi babası da yavrusunu kovmasalardı Cansın.
Evet.
Evet. Bakın arkadaşlar. Hop. Heh. Şimdi oldu işte, düzeldi.
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu değil mi Cansın?
Yavru kuş gel kafesine.
Yavru kuş. Ne dedim, bir daha söyle.
Yavru kuş gel kafesine.
Yavru kuş gel kafesine gir hadi. Buraya şimdi yemliklerini koyacağız Cansın.
Baba bu tahtayı alayım mı?
Neyi?
Bak bu tahtayı.
Tahtayı mı?
Evet.
O tahta kuşun tahtası ama, biliyor musun?
Ama senin için aldım.
Heh. Benim için mi alacaksın?
Ama alamıyorum ki.
Gel.
Benim için de verir misin?
Dur, ben onu buraya takayım babacığım.
Sana vereceğim çünkü.
Ben onu buraya takayım. Yavru kuş gelsin.
Takılmıyor ama babiş. Babiş takılmıyor ama.
Yavru kuş gelsin. Burada böyle
Baba hadi yavru kuşu giydi.
yavru kuşu birazdan da giydireyim Cansın, olur mu? Kendi girmek isterse girsin içeriye. Bak tahtalarını da taktı. Hop. Tahta. Tahta kısa geldi galiba. Şöyle yapalım. Heh. Tahtayı böyle takalım Cansın.
Girmek isterse.
Bu tahtayı da şöyle takalım. Girmek isterse buradan girsin. Burada otursun. Baksın etrafına. Vakit geçirsin. Bak Cansın, bu da gaga taşı, tırnak taşı, biliyor musun? Tırnaklarını törpülemek isterse.
Baba bak yavru kuş kafesini yapılmasını nasıl bekliyor bak.
Heh. Nasıl bekliyor?
Nasıl anne yavru kuş
Gösterelim hemen nasıl bekliyor.
Yapılmasını nasıl heyecanlandı?
Nasıl heyecanlandı değil mi Cansın?
Baba bir şey yaptı.
Ne yaptı?
Bir şey yaptı poposundan.
Ya kaka yapmış olabilir mi?
Küçük bir şey yaptı.
Evet, kakası gelmiş ve kakasını yapmış olabilir Cansın, biliyor musun?
Ya da çişini ya da kakasını.
Evet.
Ama onun kakası büyük.
İşte Cansın nasıl, güzel mi?
Baba buradan da kafes görünüyor.
Beğendin mi? Evet. Şu altına da biraz kağıt koyalım Cansın.
Neden?
Çünkü altına çok fazla yem döküyorlar.
Baba bak dönüyor.
Dönüyor mu? Bak ya. Çok mu dönüyor?
Baba bak sallanıyor.
Heh. Sallanıyor, evet. Altına şimdi ben bunun bir sürü kağıt koyacağım Cansın. Heh.
Döndüreyim mi?
Heh. Döndürmezsek daha iyi olur babacığım. Hadi şu kağıtları tutalım beraber. Yerleştirelim. Döndürmeyelim babacığım, olur mu?
Neden?
Döndürürsek olmaz çünkü bir tanem.
Baba peki buradan ne yapılıyor?
Heh. İşte oradan yemlikler koyuluyor Cansın. Şöyle kağıtları koyalım biraz altına. Ve hep çünkü şey döküyor. Kuşlar yaramazlık yapıyor.
Ne?
Yem döküyor. Yemlerini hep döküyorlar. Yemlerini dökmesinler diye şöyle kağıtlardan koyalım ki yerleştirelim, olur mu? Evet, yavru kuşun kafesi hazır. Yavru kuşun kafesinin ağzını şöyle tutturalım.
Baba yemek istedi.
Girmek istedi mi sence?
Evet.
Girmek istediyse o zaman biz de izin verelim. Hatta ona bir yemlik koyalım Cansın şu yemlikten.
Bir tane yemlik.
Evet, bir tane yemlik koyalım. Burada bir sürü yemliğimiz var zaten bizim.
Şu küçük büyük yemlikten mi?
Evet, küçük büyük bir sürü yemliğimiz var. Şu yemliğin bir tanesini koyalım biz bebi kuş için. Zaten bu onundu. Yani annesiyle babasıyla yaşadığı yerdeydi. Biz onu şöyle koyalım bakalım. Şöyle biraz aşağıya koymuş olalım. Onun da yıkmayacağı şekilde dursun ki. Çünkü kuşlar biraz yaramaz oluyorlar ve sürekli yemlikleri aşağı döküyorlar. Cansın sen çok mutlu oldun, onun için mi zıplıyorsun?
Evet.
Olabilir mi?
Evet.
Kuş artık kendi yemini kendi yiyecek. Kuşun yemliğine biraz yem ekleyelim. Hop. Eyvah. Döküyordum Cansın az daha.
Ne?
Hatta birazcık döküldü.
Baba ben de sana yardım edeyim mi?
Cansın bana yardım et, yoksa dökülüyordu zaten.
O yardım edeyim mi
Eyvah.
Dur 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 dur. Cansın bu böyle döküldü ya. Bunun ağzını çok doldurmuşuz. Heh. Heh, tuttum babacığım. Teşekkür ederim. Cansın gerçekten sen tuttuğun için yapabildim biliyor musun?
Ben bir örümcek adamım.
Hı. Sen örümcek adam mısın? Örümcek adamlar babalarına yardım ederler değil mi Cansın?
Yok, örümcek adamla baba örümcek adamlara yardım ederler.
Hı. Evet. Cansın şuradan suluğun bir tanesini de alıyorum.
Aslında anne ve baba ve abi örümcek adam süper bir kahraman.
Heh. Süper bir kahraman. Cansın hadi anlat bakalım. Kuşlar nasıl uçarlar? Sen onu anlatırken ben buna su doldurup geleceğim. Hadi anlat bakalım.
Kuşlar böyle uçar.
Nasıl kanat çırparlar?
Böyle.
Nasıl ses çıkarırlar?
Dik dik diye.
Hadi bir cik cik o cik cik diyerek uç bakalım.
Dik dik.
Bir daha.
Dik dik.
Cikcik mi yapar kuşlar öyle? Sen çok tatlı bir kuş oldun Cansın böyle. Şöyle çevirelim.
Bay bay.
Böyle dursun. Şuraya da
Baba bak yavru kuşa.
evet, şuraya da suluğunu koyalım.
Baba bak yavru kuşa.
He, oraya mı kondu? Yavru kuşun yuvasını şöyle çevirelim Cansın.
Yemek istedi bende.
Evet, yemek istediyse gelsin. Yemeği burada var. İstediği kadar yemeğinden yiyebilirsin yavru cici kuş. Hop.
Ay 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 ay. Anne.
Heh.
Çok yüksek zıpladığım zaman senin koluna değebiliyorum.
Heh.
Evet.
Şunu da sökelim mi? Şunu da sökelim. Bu da artık işe yaramıyor. Cansın bu kuşlar biraz yaramaz oldukları için altına hep tüy döküyorlar.
Anne. Anne.
Anne.
Bak şimdi.
Bu da etrafını toplasın diye yaptık ama
Anne.
Anne.
Ben senle bugün, ay ben babayla şunu oynamıştık bugün, biliyor musun?
hop.
Evet biliyorum.
Şunu oynamıştık bugün.
Evet aşkım.
Cansın bak bunu da aldık. Bunu şöyle kenara koyalım, çırpalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bunu buradan sonra
Anne bugün Bengusular da geldiğinde Bengusu da Bismillahirrahmanirrahim diyordu fareden.
süpüreceğiz, tamam mı? Evet.
Fareden evet.
Öyle diyordu değil mi? Fareden korkmuş muydu ki?
Evet.
Evet, olabilir Cansın.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Hop. Cansın. Bak bu ayaklığı da yaptım. Kuş istediği gibi konabilecek oraya, biliyor musun? Cansın. Kuş nerede kuş?
Bak orada yavru kuş saklanmış.
Nereye gitti acaba? Saklandı mı acaba? Evet, oradan ses geliyor. Perdeyi bir sallayın bakalım Cansın.
Arkasına mı geçti?
Evet.
Arkasına mı geçti acaba?
Ben de sallayalım.
Şu sarı perdeyi sallayın da hadi çıksın, bu tarafa doğru gelsin bakalım.
Ben buradan dolanıp geldim.
Heh. Evet, sen hadi küçüksün Cansın, oradan gelebilirsin sen.
Anne ben buradan dolanıp gideceğim.
Hey kuş. Orada mısın?
Baba bak buraya bir şey düşmüş. Baba bak yaprak düşmüş.
Cansın, kuş burada mı, emin misiniz? Aa, perdenin arkasına geçmiş galiba.
Ne?
Bak bak bak, yaramaza bak. Bak bak.
Allah Allah.
Allah. Eyvah.
Baba kemedi mi yoksa?
Kuş. Bak burada bak.
Kemirdim yoksa.
Bak Cansın, bak burada. Yavru kuş. Hadi gel.
Yavru kuş gel bakalım.
Hadi çık bakalım oradan.
Gel kuş gel bakalım. Ah!
Çık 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 çık.
Allah.
Of. Gitti. Koş Cansın. Kafesin yanına koş. Koş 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 koş. Gidelim hemen. Hemen gidelim. Arkadaşlar yavru kuş diğer kafesin üstüne kondu. Şimdi biz onu orada rahat bırakalım. Cansın, yavru kuşu hadi rahat bırakalım. Kafesin ağzını açık bıraktık. Anne baba orada kendi kafeslerinde. Yavru kuş da burada kendi kafesinde büyüsün artık. Yaşamını orada sürdürsün. Tamam bir tanem. Hadi bakalım.
Baba başı dönsün.
Hayır babacığım, dönmesin. Bak, aa, kuş uçuyor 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 uçuyor. Hadi bakalım.
Bu peki yavru kuş.
Yavru kuş da orada duracak artık. Arkadaşlar biz yavru kuşu burada bırakıyoruz. Kafesin ağzının yönünü de çevirdik. Hadi hoşça kalın. Cansın arkadaşlarına hoşça kal de.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar, hayvanları korumayı, onları sevmeyi unutmuyoruz, tamam mı? Onlar bize emanet. Onlara çok iyi bakmalıyız ve onlara zarar vermemeliyiz. Onun için dışarıda gördüğümüz, doğada gördüğümüz hayvanları da, evimizde beslediğimiz, onlara yardımcı olduğumuz hayvanlara da iyi davranmalıyız ve onlara hep bakmalıyız, onları hep sevmeliyiz, tamam mı?
Arkadaşlar bak.
Hadi.
Kuşlar babasının mamalarını dökündü.
Heh. Evet, onu da gösterelim size. Kuşlar mamalarını dökünce bu saksının içine girmiş arkadaşlar. Hepsi büyümüş, ot olmuşlar neredeyse. Burada ağacımız vardı ama kurudu. Burada da sarmaşığımız vardı etrafını saran.
Arkadaşlar bakın adımıza.
Biraz kurumuşlar. Evet, ağacımız da var. Cansın hadi hoşça kal diyoruz arkadaşlarımıza.
Bak görüşürüz.
Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.